Dengbej Türk Evi.
Koronadan dolayı kapalıdır de.
Evet, koronadan dolayı şu anda kapalı.
Bence aşağıda çekmem lazım.
Çektim çektim.
Aşağı Tantuni burada kışın söyledi, söylüyorlar. Yazın burada.
Dengbejlerin mekanı.
Hı hı. Bence aşağı göster. Gel. Gel, gel bir.
Resimle bakın. Bir sonraki turumuz Cemil Paşa Konağı.
Hiç kapatma gel.
Çok mu yakın?
Hemen karşı.
Burasıdır.
Cami.
Camidir burası. Konağa gideceğiz.
Konak var.
Burası da Behram Paşa Camii. İçinden mi geçeceğiz?
Evet.
Aa.
Ya şuralardan mı gidebiliriz? Şu sokaklardan.
İçinden geçiş varsa geçeriz. Burası kalan. Şuradan. Sanki orada bir kapı var. Burası da tarihi Behram Paşa Camii. Şöyle önüne kadar gidip sizin için bakalım.
Ben şöyle bakayım. Burada bir yandan yaptım. Bilmem ama. Burası böyle bir şekilde özel özel yapılmış.
Evet.